Merhaba arkadaşlar. Ee, yoğurdun suyu, yoğurt. Hani bu kalsiyum alması için, sadece böyle saf kalsiyum alması için, sütü daha besleyici, daha besin dolu olması için böyle bir şey yapıyoruz biz yıllardan beri hanımımla. Tabii tuvaleti birazcık hani böyle sıvı çıkabiliyor ama gene de hani faydalı bir şey. Sonuçta kalsiyum sütten daha iyi. Sütten daha iyi bir şey bu. Ee, böyle bunu ayran kıvamında yapıyoruz. Ayran şeklinde. Ama yoğurdun kendi suyu. İçine iki kaşık yoğurt atıyoruz. Böyle bunu bir güzel günde en az bir ama üç kere verirseniz bunu böyle bu şekilde yemeklerden hariç hamile köpeğe, yani hamile ve doğurmuş köpeğe. Bizim şimdi kızımız doğurdu. Ona vereceğiz bunu. Hem kalsiyum açısından, hem kemikler açısından, hem de yavruların beslenme açısından çok iyi bir şey. Şimdi bunu götürüyoruz, veriyoruz Raş'e. Hadi bakalım. Götürüyoruz, veriyoruz. PlayStation'da oynuyoruz tabi arada. Şimdi bunu Raş'e vereceğiz. Gördüğünüz gibi çok seviyor. Bayılıyor hatta yani. Raş'a buradan içiyor. Çocuklar buradan içiyor. Bir tane ufaklık gelmiş buraya, yemiş yapmış. <laughs> Tam köşeye. İki tanesi burada yatıyor. Bir tanesi şuradan çıkmaya çalışıyor. <laughs> Batman'e bak, Batman'e. Batman neler yapıyor bak. Yemek vaktinin geldiğini biliyor bak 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 bak. Daha adamın gözleri açılmadı, hareketlere bak. Tam bir Batman. İsminin hakkını veriyor. Maşallah. Bakın hemen yedi. Yani bu
Öyle sıvı çok önemli.
aynen sıvı alması çok önemli.
Çünkü sıvı.
Doğru diyor Tanya. Sıvı alması çok önemli. Çok sıvı kaybediyor çünkü.
Çünkü evet çok içiyor.
Çok içiyor, çok emziriyor. Tamam, kakası belki cıvık çıkıyor ama kızımızın yapacak bir şey yok. Katlanacağız çünkü. Besleyici bir şey. Batman. Batman isminin hakkını veriyor ya. Tam bir Batman.
Afiyet olsun kızım. Eline sağlık Tati. Hmm. Kalktın mı sen? Dana dana. Gel. Gel bakalım. Bir de kocaman göbüşü var ya. Böyle ufak ufak şeyleri size gösteriyorum arkadaşlar. Siz de bunları deneyebilirsiniz. Hani kiminiz yanlış yapıyor diyebilirsiniz. Kiminiz doğru yapıyor diyebilirsiniz. Hani biz bildiğimizi yapıyoruz. Biz bunun faydasını görüyoruz. Biz bunun faydasını gördüğümüz için bu bize göre doğru. Başkasına göre yanlış olabilir. Ama biz bundan bir zarar görmedik. Raşa da görmedi. Faydasını gördük. Geçen yavrularda da böyle yaptık. Hepsi sağlıklı oldu. Hiçbiri hasta olmadı. Hepsi gayet sapasağlam. Hatta şu anda onları verdiğim sahipleriyle beraber de gayet mutlular. Hiçbir rahatsızlık da geçirmediler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle ara ara küçük bilgiler vereceğim ben size. Sağ olsun eşim de yardımcı oluyor. Beraber güzel güzel videoları paylaşacağız sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.